Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün size Solar Voltaic sitesini tanıtacağım. Şimdi şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Ee, Solar Voltaic'e kayıt olduğunuz zaman aşağıya referans linkimi koyacağım. Referans linkinden kayıt olduğunuz zaman arkadaşlar e, size iki yüz T L'lik bir bonus da veriyor site, haberiniz olsun. Bu bonusla da e, kendinize kazanç elde edip çekebilirsiniz arkadaşlar. Zaten ben hiç bu siteye para yüklemedim. E, kendi bonusumla hani e, kendi bonusum ve referansım sayesinde iki yüz T L topladım. Çekim işlemi de yapacağım bugün arkadaşlar. Ee, gördüğünüz gibi mesela şurada Follow Voltaic e, güç üretimi var. Mesela ondan satın al-, aldığınız zaman site onu üç gün boyunca e, size zaten otomatikman çalıştıracak. üç gün sonra o siteden, e, yani oradan bu enerji yerine basıyorsunuz. Buradan geliri al yazısı var. Bu geliri ala bastığınız zaman zaten paranız hesabınıza geliyor arkadaşlar. Mesela şöyle bu paylaş yerine bastığınız zaman işte burada e, referans linki, şimdi davet ete bastığınız zaman referans linkini böyle kopyalıyorsunuz arkadaşlar. Başarıyla kopyalandı diyor. İşte bunu arkadaşlarınıza atıp daha fazla insanları davet edebilirsiniz. Mesela ne diyormuş? A sizin arkadaşınız, B A'nın arkadaşı. Arkadaşınız A saatte elli gelir ederse işte, e, saatte elli gelir ederse yedi buçuğu sizinmiş arkadaşlar. İşte ne bileyim ederse yani A'nın, yani senin davet ettiğin arkadaşının da arkadaşı saatte elli gelir ederse ondan da iki lira seninmiş mesela. Hani güzel bir kazanç. Şöyle söyleyeyim. <clears throat> Bakın arkadaşlar, ben takımıma basıyorum. Benim takımım gördüğünüz gibi seviye bir otuz iki tane, seviye iki yüz doksan dört tane, seviye üç de vardı. Seviye üç oradan neden silindi bilmiyorum. Herhalde e, benim V I P'im yük-, bayağı bir yükseldi. Bayağı bir üyeye eriştim ben. O yüzden olabilir. Çünkü benim ortalama seviye üçte iki yüz civarı bir seviye üçüm de vardı arkadaşlar. E, bunları da hepsini ben davet etmedim. Şöyle söyleyeyim. Ben ortalama yani, e, Telegram grubum var benim. Orada falan paylaştım. Yani toplasanız maksimum belki elli kişiyi ben referansımla ile davet etmişimdir. Yani referansımı onlara gönderip öyle davet etmişimdir. Ama şöyle söyleyeyim. Mesela ben onları davet ettim ya. Onlar da arkadaşlarını davet ettiği için onların arkadaşı da benim bir nevi referansım oluyor. Hani ben mesela referansımdan misal diyorum bir lira kazanıyorsam onların arkadaşından da elli kuruş kazanıyorum arkadaşlar. O yüzden zaten kısa sürede ben iki yüz lirayı tamamladım. Hani şu anda bakın bakiye dört yüz yetmiş sekiz diyor. iki yüz lira sitenin bonusu. iki yüz yetmiş sekiz de benim buradan kazandığım para arkadaşlar. Yani kısa sürede ben o geliri elde ettim. Ee, sağ olsun referanslar, referanslarım da referanslarını davet ettiği için öyle, e, kazandım arkadaşlar. İşte burada gördüğünüz gibi mesela bin lira yatırıyorsunuz. Bu sayfa hani bu, e, uygulama, yani nasıl diyeyim size, hani bu aldığınız ürün var ya bin liralık. Bu yedi gün bakın çevrim içi yedi gün diyor. Yani yedi gün boyunca buna dokunmanıza gerek yok. yedi gün bırakın gidin isterseniz. yedi gün boyunca zaten bu size otomatikmen, e, para üretiyor, yani para getiriyor. İşte mesela günlük yirmi, yirmi hani düz yirmi diyelim. Haftada ne kadar yapar? iki, dört, altı, sekiz, on, on iki.
Yani yüz yirmi, yüz yirmi beş lira falan da işte. Haftada yüz yirmi beş lira, bin lira yatırıyorsun. Hani hiç çoktan iyidir ya arkadaşlar. Hiç çoktan iyidir. Hani ortalama iki haftada bir para çekersin kendine. Bir de referans yaptığını düşürürsen çok güzel bir kazanç elde edersin zaten. bin lira bile yatırarak arkadaşlar. üç bin lira yatırarak bak işte yine burada günlük e, gelir yetmiş beş lira diyor. Bu da çok güzel bir para. Zaten bunu referans, birkaç tane referans getirsen, referanslarını da referanslarını davet etse zaten senin günlüğün yüz elli iki yüz lira bile olur. Çok güzel para. Ee, şöyle söyleyeyim. Şimdi hesabıma gireyim. Ben daha önce hiç para çekmedim. Daha yeni e, bakiyemde oldu. Hemen böyle bir para çekmeye girelim. Beraber para çekmeye görelim ki hani belki bilmeyen arkadaşlarımız da vardır. Onlar da benim sayemde öğrenmiş olur arkadaşlar. Şimdi mesela burada iki yüz yetmiş sekiz yazalım. iki yüz yetmiş sekiz. Hemen çeke basalım. Başarılı. Daha önce çekilen tutar. Bekleyen işlem. Ben banka şeyimi yazmış mıydım ki? Aa, iyi yazmışım. Bir an korktum ya dedim. Yazmadım herhalde dedim. Benim bu param nereye gitti? Burada banka hesabım var. U S D T'm var işte. Ee, arkadaşlar görüyorsunuz bakın şu hesabıma giriyorsunuz. Banka hesabı şifre yazan yer var. Buraya basıyorsunuz. Burada U S D T cüzdanı, banka kartı ekleme var. Bir de şifre değiştir var. Şifre değiştir. Sıkıntı yok. Şifreniz kalsın işte sabit. Buraya ilk başa basıyorsunuz. Mesela ilk başta isminizi yazıyorsunuz. Sonra banka hesabı yani I B A N numaranızı. Sonra hangi bankaya ait olduğunu yazıyorsunuz. Ondan sonra U S D T T R C var. Yani e, Tron'du evet. Tron muydu? Tron'du. Tron'a giriyorsunuz. E, yani mesela ben Paribu kullanıyorum. Paribu'da Tron'a basıyorum. B T C Türk, Binance hepsi olur. Sıkıntı yok. Yani onlarda Tether varsa sıkıntı yok. Tether U S D T yazıyor arkadaşlar. Tether U S D T'ye basıyorsunuz. Orada zaten işte T R C yirmi, T R C yirmi var. Orada üç tane şık vardı yanlış hatırlamıyorsam. üç tane ayrı kripto şey var. T R C yirmiye basıp onun, e, şeyini kopyalıyorsunuz. Buraya yapıştırıyorsunuz arkadaşlar. Onayla diyorsunuz. Onayla dedikten sonra da e, zaten o kayıt oluyor. Ondan sonra söyleyeyim para çekme biz yaptık işte. Biz ufak bir kesinti ne kadar on lira beş lira mı ne beş on lira falan kesinti yaptı. Fazla dikkat etmedim ben ama beş on liralık bir kesinti yaptı arkadaşlar. Ee, bakalım hesap hareketlerinden görünür herhalde. Para çek iki yüz yetmiş sekiz lira para çektik işte arkadaşlar. Burada da iade ana parası, ödül seviyesi falan filan falan filan arkadaşlar. Yani ee, şöyle göstereyim. Seviye şu anda V I P altıyım ben. Yani güzel uygulamaya ben bu siteyi sevdim yani. Bu sitede bana bir sıkıntı çıkarmadı. Şu an para çekmeye de yaptım. Şurada canlı destek var. Para yatır var. Yatırım planı, para çek vesaire. Burada şeyler var. Daha site herhangi bir sıkıntı çıkarmadı arkadaşlar yani bana. Şu param da gelirse zaten para da yatırmadım ben. Param gelirse yani kârdayım. Ha, başka sitelere para yatırdım. O en azından o sitelere yatırdığım parayı almış olurum bir nevi ya.
Hani benim için güzel olur arkadaşlar. Şöyle şimdi bakalım ne başka gösterebilirim ki size. Para yatır var mesela. Para yatıra basalım. Buradan ödeme seçeneği seç. Mesela U S D T. Ben her zaman bir, e, bir siteye para yatıracaksam arkadaşlar U S D T yoluyla yatırıyorum. Çünkü U S D T yoluyla çok daha hızlı paranız yatıyor. E, kredi kartıyla da yatırabilirsiniz ama bu bir iki, bir iki gün sürer. bir iki günde ben beklemek istemem. U S D T ile ödeme çok daha kısa sürer arkadaşlar. on dakika, on beş dakika, bir saat vesaire sürüyor. E, bu para çekmede de aynı, para yatırmada da aynı. İnşallah benim mesela U S D T'me gelir para diye düşünüyorum ama bakalım artık hangisine gelirse bir iki gün bekleyeceğim. Hani param geldikten sonra zaten, e, şöyle söyleyeyim, benim Telegram grubum var arkadaşlar. Hepinizi bu arada tele-, Telegram grubuma bekliyorum. Param geldiği zaman hesabıma onun ekran görüntüsünü alıp ben Telegram grubumdaki arkadaşlarıma atacağım. Yani bu siteden ben paramı aldım. Sıkıntı yok. Daha bana sıkıntı çıkarmadı diyeceğim grubuma. Siz de grubuma gele-, gelerek, e, bundan hani param gelip gelmediğinden haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Mesela U S D T'de yükle dediğiniz zaman iki yüz lira yazalım. Mesela sonraki adım diyelim. Burada karşınıza tutar mesela yirmi bir elli. Yani, e, işte, işte iki yüz lira yazdım ya. İşte o U S D T'ye çevirdiğimiz zaman yirmi bir elliye denk geliyormuş. Yani, e, şimdi mesela bunu kopyalıyorsunuz arkadaşlar. Papara hesabınıza giriyorsunuz. Papara hesabınızda yani yirmi bir elli nokta, hani yirmi bir nokta elli U S D T'niz olmanız lazım. Tam bunun aynısını yirmi bir elli U S D T'ye yazıyorsunuz. Bunu da kopyalayıp gönderiyorsunuz. Gönderdikten sonra zaten hesabınıza kısa bir süre içinde, e, para gelecektir, gelecektir arkadaşlar. Şöyle ben enerji şeyim yokmuş mesela, benim iki yüz lira bonusum hala hesabımda duruyor mesela. Bonus hep sizde kalıyor. Bonusu çekemiyorsunuz ama bonusla hep faydalanabiliyorsunuz. Mesela ben tekrardan bundan bir satın alayım. Bir tane satın alalım. Satın alma başarılı. Şimdi enerjiye gelelim. Bakın arkadaşlar, satın alımın başarılı. Ha, şimdi ben bunu bıraktım. Bu ortalama yetmiş iki saat, bak sıfır saat çalışıyor yazıyor ya. yetmiş iki saat boyunca bu çalışacak artık. Ben hiç buna dokunmayacağım. Yani iki gün sonra tekrardan gelirim. Mesela biriken burada var. Buradan çalışıyor yazısı var ya, çalışıyor da geliri al yazısı çıktığı zaman ben oradan gelirimi alacağım. Hesabıma zaten gelecek arkadaşlar. Ha böyle bu şu anlık böyle gösterdim. Başka gösterebileceğim zaten bir şey yok. Site böyle arkadaşlar. Site güzel. Yani ben kullanıyorum. Ben de daha sıkıntı çıkarmadı. Zaten para da yatırmamıştım dediğim gibi. Eğer ne kadar referansınız ile insanları kaydederseniz o kadar sizin için daha iyi olur. Bu da haberiniz olsun. Ee, benim söyleyeceklerim bu kadardı arkadaşlar. Kafanıza takılan bir yer oldu mu Telegram'dan bana, e, ulaşabilirsiniz. Ben her zaman size yardımcı olmak isterim arkadaşlar. Telegram grubumu da aşağıya bırakacağım. Telegram'ıma da gelmeyi unutmayın arkadaşlar. Kanalıma da abone olursanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Hadi bir bin abone yapalım ya. bin abone yapabiliriz inşallah kısa süre içinde. Yani ben öyle ümit ediyorum ya. Yaparız herhalde.
Ee, sizlerin desteği sayesinde inşallah. Arkadaşlar, benim söyleyeceklerim bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Hoşunuza gitmiştir. Ee, inşallah anlayabilmişsinizdir. Yani size faydalı bir video olmuştur. Hani anlamadıysanız bile arkadaşlar, bana dediğim gibi Telegram'dan söyleyin, ben her konuda size yardımcı olabilirim arkadaşlar. Daha detaylı anlatırım. Ne bileyim, hani görüntümü açarım, telefona mesela yansıtırım. Telefonda ne yaptığımı detaylı bir şekilde gösteririm ama size yardımcı olurum. Çünkü ben insanlara yardımcı olmayı seviyorum arkadaşlar. Sıkıntı yok. Zaten Telegram'daki arkadaşlarım bilir. Mesela bir site olur, onu işte kimisi der ki e, ben bu para çekemedim, bu parayı yatıramadım. Bu site nasıl bir site, güvenilir mi? Öyle mesela hep sorular gelir. Ben mesela birisi bana bir site atarsa o sitede bir iki saat durur mu? Hani bu site para veriyor mu? Para sıkıntısız bir şekilde veriyorsa ve site hani e, dayanıklı bir site ise ben zaten arkadaşlara direkt diyorum ki bakın bu site güvenilir. Hani sıkıntı çıkaracak gibi durmuyor şu anda. Buna kullanabilirsiniz diyorum. Veya hani para ben buradan para çekemedim diyor mesela adam. İşte ben o siteye girerim mesela, biraz paramı toplarım. Sonra video haline getiririm, adama atarım, derim bak derim işte bu böyle böyle bu şekilde para çekiyorsun. Öyle yani arkadaşlar, Telegram grubuma tekrardan hepinizi bekliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Bay bay.